Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle gördüğünüz üzere Dead Pool kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni intro yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Zaten ilk başta görmüşsünüzdür değişikliği ya da eskisini koymuşumdur, bilmiyorum.
What the hell is that? You are on private property.
Ya.
Drop your weapons and surrender, or we will use lethal force.
Hey man, it's me, Deadpool.
Ya.
Didn't I go to high school with you?
Şerefsizlere bak ya.
What the hell is going on down there? Security! Get off your duff and respond. I'll be in my penthouse. Don't let that clown get in here.
Gel bakalım. Hop hop.
Penthouse, huh? Time to hop the elevators. Where could they be? Why are we here again? Aha! We're getting paid to off some billionaire douche nozzle.
That'd be media mogul Chance White. Has ties to the mob, owns a private army, makes babies cry.
Gelin lan.
Your classic easy-to-hate villain.
What are we doing again?
Elevators! Are you even paying attention?
Of course I am. Making sure you were. Wow, you are one lucky guy. That would have taken most people.
Şerefsizler. Gidelim.
<laughs> You're gonna want to have a doctor take a look.
Şerefsizlere bak ya.
Alert! We are locking elevator access now. Troops should give me that! Listen, you little masked moron. Nobody comes into my house like this. I hope it was worth it.
The elevators are disabled. Oh, I know. Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs.
Or we can find a way to shut down power to the entire building.
Oha lan, ne yaptı?
That would force a system reset, bringing power back to the elevator.
<laughs> I like this guy. We should keep him around. To maintenance! Shooter! Shooter!
Calm down. Shoot the red box.
Nerede o orası? Ayıptır sorması.
On the other side of the gate. Are you sure you're paying attention?
Burası.
Reach for the sky.
Somebody get down there and shoot their clown!
I am not a clown, sir.
Get to cover! I get you some help.
Cutting edge of awesome.
Şerefsizler. Öldüm. Büyük fail beyler.
Don't.
Her neyse devam.
Alert! We are locking elevator access now. Troops should give me that! Listen, you little masked moron. Nobody comes into my house like this. I hope it was worth it.
The elevators are disabled. Oh, I know. Let's just get some chimichangas and wait for him to come downstairs.
Or we could find a way to shut down power to the entire building. That would force a system reset, bringing power back to the elevator.
Şerefsizler ya.
<laughs> I like this guy. We should keep him around. To maintenance!
Somebody get down there and shoot this clown!
I am not a clown, sir! If that hit you in the chest, I'm sorry. There's so many targets, no bullets.
Evet beyler. Size çok kötü haberim var.
I need theme music.
Deadpool.
Yeah, something like that.
Step on up.
My, what big generators you have.
Is that code?
Nah, innuendo. <laughs> Innuendo, innuendo, forget it. Ooh, nasty slide.
Oha lan.
Should have used the 5-iron. This is what I think it is. Jackpot! Ooh, scary. I'll bet those elevators work again. <laughs> I'm so smart.
Çok zekiyim, Allah kahretsin.
Shut down the damn power! Get down there and fix it!
Şimdi beyler. Ben
Well, this is boring. Well, this is boring.
sesleri bayağı bir kısmam lazım. Dur lan.
<laughs> Let's try something a little fancier.
Yes, tamam.
The higher your combo, the faster you can earn momentum to do awesome moves like that.
Tamam, bir daha hep böyle yapmalıyım bence.
We can get more momentum upgrading our weapons.
Hadi lan, ilerleyemiyorum ki.
High combos mean more Deadpool points, which mean more awesome upgrades.
Senaryo gereği be.
Got it!
<sighs> This would go a lot smoother if my reputation preceded me.
I think you need to leave survivors for that to happen.
Nereden? Buradan.
Oh, you got it!
Geberdiniz mi? Tamam, mouse'u ayarlayayım bir dakika. Tamam devam.
Just shoot him! How the hell do you Balls keep missing.
Chancey, lay off your boys. They are hitting me. It's just that I'm healing. I got a sick healing factor. Get used to it.
Oo beyler.
Oh, joy! Bullet!
Bunlar beni öldürecek.
Oh, that sounded like bone.
Şerefsizler ya. Geberin lan. Ananı.
Why?
Oo, 5 mermi kaldı. Beyler büyük sorun var.
Do you
Daha mermi var. Geber lan artık. Mermi almalıyım.
Two extra slices for just $9.99.
Tamam tamam. Al bu mermiyi de. Hadi gidelim. Ya ananı şey yapayım.
For one and one for Deadpool. Use my magnetic now.
Just cut right through it.
Yep. Try again. Open elevator. That's more like it.
That's called a block, bitch.
Hey, cool down.
Şerefsiz. Çıkıyoruz.
Hey, this is my jam.
You can't sing.
Ne kasıyor lan? Ha tamam.
I'm crazy for feeling so lonely.
Mal lan bu. Adam öldürmeye gidiyoruz. Asansörde şarkı söylüyor adam.
I'm crazy. I'm crazy for feeling so blue.
Anlıyorum seni, tamam anlıyorum.
This must be my stop. Ah, there's gotta be a way out of here. Think, Deadpool, think. Movie solution to being stuck in an elevator in 3, 2, 1. Eureka! I'll shoot out the window.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Well, I gotta get to the penthouse somehow.
Buradan, tamam. Pardon.
Maybe if I use my cat-like agility.
Oo, aşağı atlamak çok tehlikeli. Yani aşağı atlayayım falan dedim ama.
Maybe if I wall jump.
Dur. Nasıl zıplıyorduk lan, bir dakika ayarlardan. Ben bayağıdan beri kontroller. Yine sağ sağ. Space yazıyor mu? Space. Heh, tamam buldum, tamam.
Hey, have you bought any upgrades lately?
Arka arkaya basıyormuşuz.
Download, you know? Might be a good time. Say it.
Şimdi nereye beyler? Bir kat daha mı? Evet. Bu katta bir yere gireceğiz. Buraya girmeyeceğimiz kesin. Nereye gideceğiz oğlum? Ben bulduğum gibi ama bunun üstüne yukarı çıkamaz mıyız? Aslında mantıklı da oyun, ben oraya demiyorum ki. Arkadaş nasıl çıkacağız biz buraya? Bir dakika ya, ben bir çözüm bulup geliyorum hemen. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve ben harbi salon önde gideniymişim. Oradan nereye?
Buldum. İlk bölümde yaptığımız gibi. Hayır, öyle değil. Öyle değil, öyle değil. Öyle de değil. Dur. Bu kenardan. Heh, tamam böyle. Böyle seni bırakırım yarım saat öyle durursun vallahi.
You think the bounce house is still pumped up?
Of course it is.
Let the games begin!
U. Tamam, sakin olun beyler.
Keep him out of the newsroom.
Ooh, a TV studio.
Like a great reality TV show.
Chance White dies at the hands of super sex bot mercenary. Sorry at 11. There goes the weasel.
Şerefsizlere bak ya. Kendinizi bir şey mi zannediyorsunuz siz oğlum?
Break out the heavy firepower.
Siz kimsiniz lan?
Stop this freak.
Oh, look!
Ne oluyor lan?
Assholes!
U. Nasıl çöküyoruz beyler? Çökme de yok.
No, wait. Do you have any idea how many STDs I could have?
Kaçla?
Come on, recharge!
Öleceğim. 2. Bir kurşun alırsam da. Bom.
I was just checking my eyelids for cracks. Sorry, I use humor to deflate my insecurities.
Tamam, sakin olun beyler.
Plus, I'm hilarious.
Ben hiç ölür müyüm ya? Buradan sonra var mı? Evet var.
You imbeciles for? Kill him!
Şerefsizler gelin lan. Bu kapıdan mı? Yo, buradan buraya dönmüşüz lan. Ben de buradan anana ya. Oğlum her yerde adam var lan.
When you die, try to make a I might just put it on the air.
Neredesiniz oğlum?
How many bullets are in your head so far?
Şerefsize bak ya.
I meant to do that.
Siz ne kadar şerefsiz bir insansınız ya.
Now,
Ananı ya.
you know what the best part is? You actually think you'll make it.
Tamam, sakin ol böyle.
You want mustard with that? Smoke? But it'll be harder for you to see how awesome I am.
Şimdi bu kapıdan mı?
Heads up! They're dropping in from the catwalk.
Ananı. Ya Allah'tan bu hareket var lan. Olmasa ne yapacağız bilmiyorum. Doğru değil mi ama? Olmasa ne yapacağız? Şerefsiz sen.
That was annoying.
Şeref.
Hey, now it's fighty time, fighty time. Blood, you're not getting out.
Yanlış yerde kullandık bence. Devam beyler hadi. Oha. Adam üstüme mermi yağdırdı ya.
Yeah, great.
Ama bir bok olmadı. Allah. Siz manyak mısınız oğlum? Binayı havaya uçuracaksınız. Neden bomba atıyorsunuz? Vay. Proları çağırmışlar. Oğlum, eninde sonunda öleceksin lan. Öldüreceğim lan seni ben. Al Allah. Al al. Kendini bir şey zannediyorum.
I aim because I care.
Ya.
Kill this guy already! Kill him!
Ah, cut these guys some slack, Chancy. They're trying their best.
Sikim yolluyor Allah aşkına ya. Bismillah gidin lan. Ben arada sessiz kalıyorum da oyuna da olayım. Çok süper oyun ya. Ciddi söylüyorum, size de tavsiye ediyorum yani.
And moving on.
Gel ya. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz oğlum? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Ooh, nasty slide. Should have used the 5-iron.
Allah. Eli mi çıktı onun? Kolu. Iy, baksanıza. El de orada bak de. Ne oldu be?
Look at me when I'm talking to you.
Kendinizi ne zannediyorsunuz oğlum siz? Açılmıyor mu lan bu kapı? Tövbe tövbe. Beni buraya kadar getirdiğiniz kapı açılmıyor arkadaş ya. Ben nasıl geçeceğim oraya? Birisi yol göstersin beyler. Buraya geliyorum. Buradan da. Ha. Bu kadar basitmiş lan. Allah belamı versin. Nasıl göremedim?
Because you shits can't do your job, I'm calling in my serious backup. Stall Deadpool until they get here.
Hop.
You think you're big time, Deadpool? You ain't shit. I've got dangerous friends. People who will end you. You're out of your league now.
Given the caliber of guys you're throwing at me now, you'll have to forgive my skepticism.
Şerefsizler ya.
We're gonna need a bigger... Sure. Come on up. My shark's hungry anyway. My shark.
Sen kime ateş ediyorsun oğlum?
And I own.
Ooh, shiny. Got it, buddy. A little, what's the word I'm looking for?
Adamlar mermi yağdırdı ya.
Huh, your blood looks good on my walls. I think I'll keep it like that.
Tam yürü. Şerefsizler.
If you kill them, they will die.
Bomba.
Didn't you send me tape once?
Kim attı lan bomba?
And didn't it suck ass?
Aa senin.
Oh, he had it.
Sen yani kimsin? Valla vurup vurup duruyorlar ya.
Gonna pay for what you did to my toilet.
Çok sinir ve mermi alacaktım geriden de kapı kapanmam. Büyük fail beyler. Tamam.
You're gonna want to have a doctor take a look at that.
Is anyone there? Come in. Did you kill him? I repeat, is the intruder dead?
Şimdi
Over!
hangi tuşla şey açıyorduk? Ayarlar, kontroller, klavye. Ben unuttum baya. Ben buldum. Hele şükür. Ben alacağım biriniz. Yükselteceğim. Yükselt. Yükselt. Tamam, para bitti, envantere geri dön. Oyna dön, evet.
So, where do we go from here?
Only one way to go. Up.
The intruder's on the roof! Send all available units to the rooftop!
Şimdi U.
Wow, I can see my house from here.
İt.
We be playing with these things?
Yeah, the designer wouldn't have put them here if they weren't supposed to be played with.
Hadi bakalım.
Point.
U. İ. Lan O. Hoşça kalın. Ne biçim gidişat. Adamlar camları böyle mi siliyorlar? Cam silme yeri değilse tabii. Allah koş lan. Hayır. Be. Öldük. Şimdi en geriden başlatır harbi söverim. Nereden başlat? İyi bari.
So, where do we go from here?
Ya da ben bir dakikayı bakıp arkadaşlar hemen geliyorum.
Only one way.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. 24 dakika olmuş. Bayağı olmuş yani. 20 dakika sınır yapıyordum ben aslında da. Ama bayağı aşırı kaçmış bu sefer. Her neyse. Aşırı kaçmamış da her neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.